Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, sizin de gördüğünüz gibi sürekli sahalarda. Biz de kendisine layık olmak üzere sahalara indik. Sağ olsun e, kaymakamımızı ziyaret ettik. Bizi e, karşıladı, değerlendirmede bulundu. Şimdi Ziraat Odamıza geldik. Değerli Başkanımız Sıddık Başkan'la görüştük. E, görüş ve önerilerini aldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz şunu söylüyoruz. İyi olan her şeyin yanındayız. Daha iyi bir Nizip, daha iyi bir Gaziantep, daha iyi bir Türkiye için durmak yok. Çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah önce Nizip, sonra Gaziantep, sonra Türkiye'de İYİ Parti birinci parti yapacağız. Bizim inancımız şu. Herkes kapısının önünü temizlerse önce evin önü, sonra sokak, sonra şehir, sonra il, sonra ülke tertemiz olur. Bizim amacımız bu. İyi olan her şeyin yanındayız. Tüm iyilere kapımız açık. Senden, benden, bizden, şundan ayrımız gayrımız yok. Bu ülke bizim, Türkiye bizim, Nizip bizim, ülke bizim. Herkesi bekliyoruz.
Ben de Sayın İl Başkanıma, ilçe başkanıma, yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Nizip Ziraat Odası'nı ziyaret etmişler. Biz de çiftçilikle ilgili bilgilerimizi, sorunlarımızı anlattık. Kendilerine de başarılar diliyoruz.
Kasım ve Nizip Ticaret Odası adına selamlıyorum. Odamıza yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Ee, siyasi partiler ülkenin demokrasisi, gelişimi açısından, katkıları açısından e, önemli kurumlardır. Bu kurumların bir tanesi de Türk siyasi hayatının içerisinde İYİ Parti'dir. Bugün odamıza yapmış olduğunuz, en büyük sivil toplum kuruluşuna yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı da sizlerin şahsında bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
E, biz burada e, sizleri zaten tanıyoruz, biliyoruz. Yani e, biz dedik ki Nizip'e bir kendi ilçemiz olması itibariyle bir ziyaret edelim. Dertleşelim. E, arkadaşlar zaten Hayri Bey bizim ilçe başkanımız. Mehmet Bey zaten tanıyorsunuz bizim <coughs> Nizip'ten e, ve Karkamış'tan sorumlu teşkilat başkanımız. Hatice ablamız zaten bizim emekli öğretmenimiz. Atakan abi zaten biliyorsunuz il müdürümüz. Hasan Bey bizim teşkilat başkanımız. Emin Bey teşkilat başkanımız. Mehmet abi bizim e, emekli albay amcamız oldu zaten. E,
Mehmet var mı?
Mehmet Bey bizim şehit kamil yönetim kurulu üyemiz.
iki bin on dokuz iki bin yirmi yağlı tohumlar mahsulünün veriminde yüzde yirmi civarında dünya genelinde bir eksiklik oldu.
Bu eksikliğin dışında elde edilen mahsulün de atıyorum yüzde kırk yağ vermesi gereken mahsulde de bir e, yağ oranında da veriminde de orada da bir eksiklik çıktı. Dolayısıyla iki eksiklik üst üste gelince dünya yağ talebinde bütün yağlı tohumlarla alakalı söylüyorum. Sadece ayçiçek, kanola, e, palmistik yağlar, pamuk yağı, zeytinyağı üzerine söylemiyorum. Bunu bütün yağlar için söylüyorum. E, ciddi bir açık oluştu. yüzde otuz otuz beş civarında genel olaraktan bir açık oluştu. Tabii pandemiyle birlikte gıdaya olan e, talep de arttı. Bundan dolayıdır ki <clears throat> ülkelerde, üretici ülkelerde kendilerini korumak, ürünlerini daha iyi satabilmek adına bu tip ürünlere, dünyada dünyanın ihtiyacı olan gıda ürünlerine, bunlara yağ da dahil olmak üzere ihraç vergisi koydular. Yani ben şunu üretiyorum, satacağım ama devletin bana diyor ki bunu satarsan senden yüz dolar ton başına para alırım. Ve dolayısıyla ürünün fiyatı yükseldi. iki bin yirmi Ağustos ayında yedi yüz yedi yüz elli dolar olan ayçiçek yağının ton fiyatı bugün bin altı yüz dolar. Bizim ülkemizde de ithal edilen yağlarda ham ayçiçek yağlarında yüzde otuz altı olan vergi devletimiz önce yüzde yirmi yediye, baktı ki fiyatlar yukarıya gidiyor yüzde ona. Bundan on gün veya iki hafta önce de, iki hafta önce Cuma günü de vergileri sıfırladı. Ancak buna, buna karşılık yurt dışındaki fiyatların artmasından ötürü ve döviz fiyatlarının artmasından ötürü burada bir fiyat gerilemesi olmadı. Ancak iki bin yirmi yirmi bir yılı ekimleri mahsulünden dolayı şu ana kadar hiçbir olumsuzluk yoktur. Dolayısıyla e, önümüzdeki Ağustos, Eylül aylarında, yani hasatın tamamlandığı dönemlerden itibaren ciddi bir düşüş eğilimi de beklemekteyiz.
Temizlenir. Biz şu anda burada Nizip için ne yapabiliriz? Gaziantep için ne yapabiliriz? Ee, ülkeye nasıl kat-, katkıda bulunabilirizin şeyini yapıyoruz. Zaten genel başkanımız tüm kadrolarla Türkiye'yi geziyor. E, biz burada e, İYİ Parti olarak e, insanlarda şu algıyı yıkmak istiyoruz. Biz tekrar ikinci bir M H P kurmadık. Ben aynı zamanda genel başkan danışmanıyım. Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. Biz Türkiye'de merkeze oturmak istiyoruz. Onun için sizlerin görüşlerine ihtiyacımız var. Sizlere ihtiyacımız var. Bu ülkeyi seven, bu ülke için çalışan, üreten herkesin desteğini bekliyoruz. Biz bu ülkede iktidar hedefi yapıyoruz. Biz ne C H P'nin yamağı olacağız, ne bir başkasının koltuk değneği olacağız. Biz burada iktidar için düşünüyoruz ve e, ilk hedefimiz Nizip'te belediye başkanlığını da almak.
Yılında kurulmuş.
O günden bu tarafa Nizip'in kalkınmasına destek veren en önemli sivil toplum kuruluşlarından birisidir. Yaklaşık bin beş yüz civarında faal üyemiz bulunuyor. Bunların içerisinde sanayicilerimiz var, tacirlerimiz var, hizmet sektörleri var. <clears throat> Nizip'te birinci organize sanayimizin dolmasıyla ikinci ek organize sanayi dediğimiz bölgeyi de açtık. Şu anda orada da yatırımcılarımız faaliyetlerine başladılar. Ancak gördük ki hem içeriden hem dışarıdan gelen yatırımcı yatırım yapmak istediğinde bir sanayi arsası mevcut imarın içerisinde bulma şansı yoktur. Dolayısıyla Sayın Valinin başkanlığında toplanarak da ikinci bir organize sanayi oluşturma yönünde bir çalışma başladık. Ee, Sekili ile Keçikuyusu arasında Nizip sınırları içerisinde bulunan ağırlığı devlete ait olan araziyi ikinci Nizip Organize Sanayi Bölgesi olaraktan orada sekiz bin dönümlük bir araziyi şu anda rezerv etmiş bulunmaktayız. Ancak hem Gaziantep'te yapılan, çalışması yapılan altıncı Kilis Gaziantep Organize Sanayi, hem İslahiye Organize Sanayi için şu anda yapılan bir çalışma var. Ee, hem de Nizip'te böyle büyük bir organize sanayiden dolayı bize sadece burada böyle bir üç bin dönümlük bir yeri açma şeyinde bakanlık müsaadesi veriyor. Biz onu biraz artırmanın, aslında iki bin veriyordu, üç bine çıkardık. Onu artırmanın çabası içerisinde şimdi.
Başkanım özür dilerim. O kili, e, Ulu Yatı'dan buranın arasında var sekiz bin dönüm hazine yeri mi, mera mi, belediye mi?
Ulu, Ulu Yatır değil, Sekili ile Keçikuyusu arası.
Keçi grubu pardon.
Hav, havaalanı yolu üzerinde.
Yani havalı yolunda. Yani hazine mi?
Daha, daha kes. Mera.
Mera, mera.
Hazine, hazine evet. <clears throat> Ee,
O zaman merayı değiştirecekler. Niteliği değişecek o zaman merası.
efendim?
Meraya diyeyim işlem yapamazlar normalde.
Teli değişik.
Niteliği değişecek o zaman. Evet.
Evet, yani devlet.
Onlar, onlar kolay şeyler. Onlar bürokrasi şey yapmaz, o, o hallolur.
Evet, evet.
Bugün istihdamı arttıracaksanız, üretimi arttıracaksanız, e, ihracatı arttıracaksanız, ülkenin insanların zenginleşmesini sağlayacaksanız artık mera mera demeyeceksiniz.
Evet, evet.
Şimdi mera gitti diye otel alacak halimiz yok. Dolayısıyla burayı, buranın da şu anda çalışmalarına başladık. Yoksa de, demin söylediğim gibi mevcut sistemde, şehrin imarının içerisinde böyle bugün gidip yirmi bin metrekare, otuz bin metrekare, elli, elli bin metrekare, hatta dışarıdan gelen insanlar yüz bin, iki yüz bin metrekare yer istiyor. Böyle bir sanayi arsası, parsel bulma şansımız yoktur. Ee, bu organize sanayileri açaraktan hem şehrin E, imarına katkı sağlamış oluyorsunuz. Düzen çarpık e, sanayileşmeyi de önlemiş oluyorsunuz. Hem de sanayiciye daha uygun şartlarda arsa temin etmiş oluyorsunuz. Malumunuz ilçemiz tarım ve tarıma dayalı sanayi üzerine kurulu. Türkiye'de yetişen Antep fıstığının yüzde otuz beşi ilçemizde yetişiyor. Ayrıca <clears throat> ve en kalitelisi ilçemizde yetişiyor. Nizip'te zeytin ve zeytinyağcılığımız gayet iyi durumda. İlçemizde yetişen zeytinin kendine has aroması ve karakteristik özelliğinden dolayı burada elde edilen zeytinyağının tamamı aşağı yukarı natürel olaraktan evlerde tüketilmekte. Biz Nizip'in şehrin markasını oluşturmak, tanınırlığını arttırmak adına e, Nizip zeytinyağının coğrafi işaretini de odamız adına tescil ettik. Daha sonra ata baba mesleğimiz olan, şehrimizin tanınmasına büyük katkı sağlayan Nizip sabunu konusunda da e, coğrafi işaret tescilini yap, yaptık. Onu da tescilini aldık. Şimdi de Nizip'in beyaz patlıcanını da tescil ettirdik. Tabii bu her bir tescil süresi üç yıl falan sürüyor. Bu üçü tamamlandı. Dördüncüsü Mızar'da yetişen sarı havuç dediğimiz Nizip havucu adı altında bunu da tescil için müracaat ettik. Ee, dediğim gibi bunların e, şehrin zenginlikleri, şehrin tanıtımına katkı amacıyla bunları yapmaktayız. Bunların dışında üyelerimizin sorunlarını kamuoyu oluşturmak, lobi oluşturmak, sorunlarını gerekli yerlere iletmek, siyasi parti temsilcileriyle diyalog halinde olup onlarla fikir alışverişinde bulunmak, gerektiğinde istendiğinde şehrin menfaati adına elimizi her zaman taşın altına göreve geldiğimiz günden beri, hatta Nizip Ticaret Odası'nın kurulduğu günden beri Ticaret Odası olarak elimizi hep taşın altına koymuşuz. Bundan sonra da koymaya devam edeceğiz. Bu bizim vazifemiz olsun veya olmasın, toplumun, şehrin menfaatine ise biz elimizi taşın altına koyarız. Kim ne derse desin, hiç kimseye de umursamayız. Bunu da söylemek isterim. İlçemizde <clears throat> e, nüfus ve sanayi ve ihracatı yönünden birçok ilçemiz birçok ilden daha büyüktür. Mesela size bir şey söyleyeyim. iki bin on bir yılındaki ihracatımız yirmi beş milyon dolar. iki bin on dokuz yılındaki ihracatımız yüz yetmiş beş milyon dolar. Yani sekiz yılda yedi kat biz şey, ihracatımızı art-, arttırmış bir ilçeyiz. Biz diyoruz ki Nizip eğer bir il olsaydı, Gaziantep'e bağlı değil de müstakil bir il olsaydı, bugün Türkiye'nin seksen bir yıl ilinin içerisinde ihracat sıralamasında ilk otuz beş ile kırkın arasında olurdu. Bu şehirde Gaziantep Ba-, Gümrük Baş Müdürlüğü'ne bağlı neden bir gümrük müdürlüğü kurulmuyor? Biz bunu her platformda, her istişarede, görüşlerde, ziyaretlerde, bizim ziyaretimizde, bize gelen ziyaretlerde her platformda dile getiriyoruz. Diyoruz ki şuraya bir gümrük müdürlüğü kurun. Üç tane de gümrük müşaviri olsun burada. Bugün yüz beş tane ihracat yapan firmamızın sayısını biz üç yüz beş yapalım.
Şu anda Nizip'te yüz beş tane ihracat yapan şey mi var?
yüz beş tane ihracat, ihracat yapan firma var. Bunun sayısını üç yüz beş yapalım. yüz yetmiş beş milyon doları da söz verdik size dedik. iki bin yirmi üçte beş yüz milyon dolar yapalım biz. Bir şey söyleyeyim. beş yüz milyon dolar. Bu hiç zor değil. Bu olur. Buraya bir gümrük müdürlüğü kurarak da bizim yaptığımız ihracat Karkamış'tan şuraya, bizim yaptığımız ihracat Habur'dan Irak'a. Ağırlıklı olarak söylüyorum bunları. Aslında e, elli küsur tane ülkeye ihracat yapmışız. Ama ağırlık bu iki ülke. Buradan kamyonlarımızı tekrar Gaziantep gümrüğüne gönderip orada kontrolleri yapılıp tekrar bu tarafa salıyoruz. Bu hem bir zaman kaybı hem bir maliyettir. Bunların ortaya da yerden kaldırılması, ortadan kaldırılması. Bunların ortadan kalkması ne demek? İhracatın artması demek. İhracatın artması iş, işsizliğe iş demek, ülkeye zenginlik demek, ihracat demek, katkı demek.
Bunu yaparsan.
Sektörlere devlet destekli, ağırlıklı yeni bir düşük faizli destek sağlanmasını talep ediyoruz. Covid'den etkilenen sektörlere, her sektör için değil. İlçemiz Gaziantep ilimiz gibi çok göç alan ve göçü de asimile eden bir ilçe malumunuz olduğu üzere. Fakat ilçemizin sanayi ve KOBİ'lerinin yüzde sekseni tarıma dayalı işletmeler olduğundan dolayı bölgemizde baş, başta barak sulaması olmak üzere tüm sulama, sulama projelerinin de bir an önce hayata geçirilmesi, üretimin arttırılması, işsize iş olmasını arzusu içerisindeyiz.
Barak sulama diyor. Başkanım, e, lafı kesiyorum da il olmak,
Hiç öyle bir çabamız yok. Gaziantep'in ilçesi olmaktan son derece onurluyuz.
Ya o,
Gaziantep'liyiz.
yani il olma öyle bir şey.
Hiç öyle bir çabamız yok.
İkimiz de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Avantajı.
Şimdi daha kötü.
Yani il olmanın avantajı olmamanın şekli yok.
Şimdi
Daha kötü.
son zamanlarda üyelerimizden aldığımız önemli bir sorun var. Ve üyelerimizden çok sıkça bu sorunu alıyoruz. Ve şu anda benim de başımda olan bir sorun var. Ancak ben bu sorunu üyelerimizden aldığımız şey neticesinde dile getirmeye başladım. Tacir ve esnafların ticaret ve yatırım maksatıyla almış oldukları gayrimenkulleri, hacizli olmayan gayrimenkulleri, daha sonra muazza iddiasıyla, siz avukatsınız değil mi?
Evet.
Tamam. Muazza iddiasıyla daha sonra şey çıkıyor.
Dava açılıyor.
İleride e, dava açılıyor ve oradaki iltisaka bakıyorlar. Ona göre bir şey veya diyorlar ki değeri düşük olmuş, bilmem ne, ol, ne olmuş.
Mahkeme tedbiri koyuyor.
Bu tip şeylerden dolayı e, mahkemeler, sorunlar falan filan. Bunu, bu gibi şeyler yaşanıyor. Bu konuda mağduriyetin fazla olması ve mağduriyeti yaşayan kişilerin bu mağduriyetlerini çözüme kavuşturması noktasında birlik bilgi kirliliği olmaması, mağdur olanların konu hakkında ne yapabileceklerini bilmesi ve bunların bir yasaya, bir şeye, nizama bağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda çok fazla mahkemeler açılmaya başladı.
Evet.
iki bin on bir yılının Kasım ayında almış olduğum gayrimenkul için iki bin on yılının Kasım ayında aldığım gayrimenkul için iki bin yirmi yılının Ağustos ayında dava açıldı. on senesi bitmeye üç ay dört ay kala dava açıldı. Yani bu, bu, bu tip şeyler de yatırımcıyı şey, sıkıntıya sokan
Şey diyor.
Evet ya da.
şey, sorunlar. Antep fıstığının ürün veya dekar başına desteklenmesini hep dile getiriyoruz. Bunun e, artı bir milli ürün olmasının sağlanması lazım. Bu konuda bir kamuoyu oluşturması lazım. Bu konuda Gaziantep Ticaret Odamız, borsamız, Nizip borsamızla birlikte bir takım çalışmalarımız oluyor. Ama bu sesimizin daha böyle yükseklerden de duyulması gerektiğini düşünüyoruz. Sistemi yapılıp gelen misafirlerin e, hizmet almaları ve orada kalmaları, konaklamaları bunu da sağlamamız gerekiyor. İşkur hizmetlerinin ilçemizde yürütebilmesi için Nizip'te bir İşkur müdürlüğünün tems-, en, en azından temsilcinin oluşması gerekiyor.
Ee, çünkü hem işçi temini, çalışan temini bakımından hem de e, çalışan arayan firmaların veya çalışmak isteyen insanların buradan Gaziantep'e gidip kayıt yaptırıp veya şey yapıp geri gelmelerine gerek yok. Burada bir temsilcilikle bir memurla bu işler halledilebilir. Yani yerinde çözüm odaklı bir şeyimiz var. İlçemizin en büyük sorunlarından bir tanesi de şehrin giriş çıkışlarında köprülü kavşaklarımız yoktur. Artık buna bir çözüm bulunması lazım. Ve ilçemizin işte Tahtane Mahallesi'nden başlayaraktan Kıbrıs Mahallesi, Namık Kemal Mahallesi, Fevkani Mahallesi başta olmak üzere belki atlamış olabilirim mahalle isimlerini. Ee, buralarda bir kentsel dönüşümün e, yapılması gerekiyor. Çünkü tarıma dayalı bir ilçe olmamızdan dolayı ve özellikle zeytin üretici, üretimi yaptığımızdan dolayı dekar başına üç ağaçtan fazla olan bölgeler şeye açılamıyor, imara açılamıyor. Dolayısıyla Nizip'in bu konuda imara açılma konusunda çok ciddi bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıların da giderilmesi açısından ve şehrin içerisindeki bu eski yapıların böyle dam, bitişik dam nizamından evet artı böyle daha modern, daha akıllı evlere, sitelere dönüştürülmesi de en büyük şeydir.
Evet. Gecekondu dediğimiz zaman.
Benim kısaca size bahsetmek istediklerim Nizip'in sorunlarıyla ilgili bunlar. Sizlerin de bize sormak istediğiniz bir şey varsa bu baştan olsunuz.
Üyeler, değerli kadın kolları başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şahsım ve meclisim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sektörüm zeytinyağı olduğundan dolayı son üç beş yıldır Karasu'dan dolayı büyük bir sıkıntı içerisindeyiz ve bu senede fabrikaların çalışmamayla karşı karşıya kaldığı bir ortam var. Yani şu an Çevre Bakanlığı geldi, tutanakları tuttu, taahhüt aldı bizden, bu şekilde çalışmayacaksınız diye.
Evet, evet, evet.
Fakat hal hazırda mevcut sistemi değiştirip de iki faz çalışıp karasularımızı koyabileceğimiz herhangi bir yer veya tekli bir yerimiz yok. Buradaki arıtmayla alakalı toplantılarda Bakan Hanım, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın söylediği şeyi söylüyorum. Ben yüz milyon para alıyorum da Avrupa Birliği'nden veya şeyden. Buraya kimyasal arıtma yapıyorlar. Biliyorsunuz bundan önceki arıtmalarımız biyolojikti. Gerek Gaziantep, gerek ilçenin kimyasal arıtmalarından dolayı biyolojik arıtma bir ay bekliyorsun. Tam hazır oluyor, bir gün kimyasal girdiği gibi arıtma devre dışı kalıyor.
Evet, evet.
Yani şey kalmıyor, bakteri kalmıyordu. Ondan dolayı buraya kimyasal arıtma ne zamandan beri lazım? otuz yıldır lazım. Yeni de değil.
Evet.